Gelmişti ya, başkasının yaptığı videoları üzerinde emeğin olmadan videoları izleyip prim kasıyorsun demişlerdi ya. Biraz Burak'tan prim kasacağım şimdi izninizle.
Evet, bir son dakika videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Yaklaşık olarak bir saat kadar önce son bir haftada gelen erişim engelleriyle alakalı olarak B T K'dan bir açıklama geldi. Türkiye Cumhuriyeti Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Sayın Abdülkadir Uraloğlu erişim engelleriyle alakalı yaptığı açıklamasıyla bazı soru işaretlerini gidermiş oldu. Hadi şimdi gelin lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim, hem de bizim tarzımızda.
Ya ben şunu anlamıyorum.
Tarık'cığım eyvallah.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı ile Instagram ne alaka ya?
Yıllardır seni izliyorum.
<laughs> Ben onu çözemiyorum.
Ailecek çalışıyorum. İyi ki varsın. Catherine'cim, ben de sizi çok seviyorum. Yıllardır severek yapıyorum bu işi. Siz de iyi ki varsınız. Harbiden çok seviyorum. Ayrıca herkes çoluk çocuğa karışmak zorunda değil kardeşim. Eğer senin gibi bir çocuk doğurmak istemem, anladın mı? Az önce giden çocuk. Ya öyle bir şey olursa çocuğum, Allah'ım korusun, anladın mı? O yüzden öyle. Furyacuğum tek ekrana geçiyorum. Zehracığım iyi seyirler diliyorum. Abla itiraf ediyorum, ben de günlük aktif olarak koyu...
Evet, ilk olarak sizlere Bakan Abdülkadir Uraloğlu'nun yaptığı açıklamayı bir dinletmek istiyorum.
Hoş geldin Melek.
Şöyle bir kurgumuz yok. Ya bunlar ne yaparsa veya nasıl davranırsa biz kapatırız.
Bu niye bu kadar şey lan?
Direkt görüntü koymak yasak büyük ihtimalle haber kanalından.
Asla böyle bir yaklaşım içerisinde değiliz. Çok net bir şekilde.
Ha.
Bakın burada altmış milyona varan sosyal medya kullanıcısından bahsediyoruz.
Afiyet olsun.
Yani sonuçta ya benim bir dünya hesabım var. Yani her platformda neredeyse hesabım var. Ya ben de kullanıyorum. Bizim ekibimiz de kullanıyor. Hepimiz kullanıyoruz. Ya biz burada gerçekten nasıl bir yasakçı zihniyet içerisinde, sansürcü zihniyet içerisinde olmaktansa nasıl daha genişletiriz gerçekten?
Abdullah hoş geldin.
Bu yaklaşımda çok net olarak söylüyorum.
Yaklaşık iki sene olacak. Yakında evliyim. Bilerek ve isteyerek çocuk ya ha iki senedir evlisin. Yakın zamanda da istemiyorum. Ya abi bu şey meseledir. Herkes anne baba olacak diye bir şey yok.
Ama mutlaka şunu gözden kaçırmamamız lazım. Ben burada şunu söyleyeyim size. Bizim ülke olarak gösterdiğimiz, bakın ülke olarak gösterdiğimiz demokratik yaklaşımı bu sosyal medya platformları göstermiyor maalesef ya. Çok net söylüyorum. Bakın size hiçbir bildirim yapmadan yani sizin hesabınızı bloke edebiliyor, kaldırabiliyor, bazı paylaşımları komple engelleyebiliyor. Ya dolayısıyla sonuçta hani bir özel şirkettir burası. Elbette onun da kuralları, kaideleri olacak ama yani yerine göre sizin kanunlarınıza hilaf şeyler yapabiliyorlar. Dolayısıyla hani biz bunun kesinlikle sürdürülmesinden yanayız. Bu anlamda hani sosyal medya platformlarının faaliyetlerinin sürdürülmesinden yanayız.
Teşekkür ederim.
Asla bir yasakçı zihniyet içerisinde değiliz.
Eğer sosyal medya platformları bizler kadar özgürlükçü olmuş olsa gerçekten siz bu soruyu bugün bana sormamış olurdunuz. Ama birazcık daha hani neredeyiz? Biz zaten sürekli iletişim halindeyiz. Instagram olsun, diğer sosyal medya platformlarıyla iletişim halindeyiz. Onlara öncesinde de bildirdiğimiz şeyler vardı. Son süreçte de bildirdiğimiz konular var. Hani buradaki hani neler var? Bizim katalog suçları dediğimiz, toplumumuzun, ülkemizin hassasiyetleri dediğimiz konular var. Ee, sürekli bildiriyoruz ve dün tekrar arkadaşlar değerlendirdi. Bir noktaya kadar geldik. Hani biz de gerçekten bir an önce çözelim istiyoruz. Yeni bir sosyal medya yasaklanması ile ilgili bizim aktif olarak sürdürdüğümüz bir çalışma yoktur. Yok ama her halükarda takip ediyoruz, her halükarda denetliyoruz. Bir çocuk oyun bloğunun ya da portalinin engellenmesiyle ilgili işte Adana'daki altıncı Sulh Ceza Mahkemesi'nin aldığı karar gereğini biz yapmak noktasındaydık B T K olarak. Onu da yaptık. Hani ben gerçekten şunu söyleyeyim.
Teşekkür ederim. Hoş geldin Arda.
Benim gündemime hiç gelmemişti. Böyle bir hani küçük çocuğumuz yok belki ondan dolayı ama böyle bir platform olduğu ve bu kadar takipçisi oldu benim gündemime gelmemişti. Ama mahkemenin yasaklama gerekçelerine baktığımız zaman gerçekten çocuklarımızın da nelerle muhatap olduğuna hep beraber bakmamız lazım.
Açın artık.
Bunlar bizim çocuklarımız. Onun için onu da ben sizin takdirinize bırakıyorum. Gerçekten hani oradaki biz sadece uygulama noktasında olduk ama devamında da baktığımızda çok net bir şekilde oradaki ben hem bir taraftan da üzülmüş oldum. Çocuklarımızın adına üzülmüş oldum.
Açıklamanın X platformunda yayınlanan hali bu şekilde. İlgili açıklama geldikten sonra tabii ki X platformuna peşi sıra haberler düşmeye başladı. Son zamanların popüler habercilerinden olan İbrahim Haskaloğlu da ilgili açıklamanın ardından şu tweet'i attı. Şimdi açıklamayla alakalı olarak çok kısa bir şekilde fikirlerimi beyan edeyim.
Bunu gördüm ben de.
Öncelikle açıklamada bir hata var, bunu belirtmek istiyorum. Şimdi bazı insanlar yıllardan beri şunu asla kabul etmiyorlar. Arkadaşlar, sosyal medya platformlarında aslında kullandığınız hesaplar size ait değil. Yine aynı şekilde oynadığınız birçok oyunda oynadığınız hesaplar da size ait değil. Bunu geçmişte birkaç videomda açıklamıştım. Örnek vermek gerekirse beni şu anda izlemekte olduğunuz YouTube kanalım. Bu kanalın kontrolü tamamen bana ait. Bu kanala bir tek ben video yükleyebiliyorum. Bu kanaldaki her şeyi ben düzenleyebiliyor, her şeyi ben ayarlayabiliyorum. Ama ve lakin kanal aslında YouTube'un. Yine aynı şekilde bu kanala yüklediğim her videonun telifi de önce YouTube'a sonra bana ait. Yani aslında bir bakıma şöyle düşünebilirsiniz. YouTube çok büyük bir pazar. Bu pazardaki bütün dükkanlara sahip ve bu dükkanlardan bir tanesini benim kullanımıma veriyor. Al kardeşim diyor, sen bu dükkanı işlet, bu dükkandan para kazan. Ben bunun karşılığında Senden herhangi bir para istemiyorum, buna ihtiyacım yok. Bu dükkanı işlettiğin sürece istediğin gibi ticaretini yapmaya devam edebilirsin ama benim kurallarımla. Şimdi durum böyle olunca bu ne demek oluyor? YouTube aslında istediği zaman beni o dükkandan çıkarabilir. Yine aynı şekilde benim dükkanımı kapatabilir. Niye? Çünkü aslında kanal YouTube'un. Knight Online mesela bir dönemlerin efsanesidir. Knight Online'ın kullanıcı sözleşmesine baktığınızda aslında orada açmakta olduğunuz hesapların sizlere ait değil Knight Online'a ait olduğunu görüyorsunuz. Siz bu sözleşmeyi kabul edip hesabınızı öyle açıyorsunuz. Fakat siz o sözleşmeyi okumadığınız için bu bilgiden de yoksunsunuz. Şimdi bakanımız yaptığı açıklamada diyor ki işte hesaplarınız donduruluyor, gönderileriniz kaldırılıyor ve size hiçbir şey söylenmiyor. İşin özünde söylemek zorunda değiller bu arada. Ha kurallar ya da olması gerekenler bu kadar sert uygulanmalı mı uygulanmamalı mı bunu sabaha kadar tartışabiliriz. Fakat Instagram'da, YouTube'da, diğer platformlarda herhangi bir gerekçe göstermeksizin bizim hesabımızı kapatabilirler, bizim bir gönderimizi silebilirler. Yine aynı şekilde bizi bir daha o platforma almaya da bilirler. Mesela illa vardır çevrenizde çeşitli uygulamalardan ban yiyen insanlar. Şimdi aynı mantıkla düşündüğünüzde aslında bizi uygulamalardan banlayamamaları da lazım. Niye banlıyorlar? Çünkü kural dışı bir şey yapıyoruz. E burada da Instagram diyor ki ben hayatını kaybeden Hamas liderini bir suçlu olarak görüyorum. Senin onun fotoğrafını paylaşman benim kurallarıma uymuyor ve ben de bunu kaldırıyorum diyor. Şimdi bakın çektiğim bütün videolarda söyledim, tekrardan söyleyeceğim. Siz vefat eden Hamas liderini bir suçlu olarak görmüyor olabilirsiniz. Size göre o insan dünyanın en muhteşem insanı da olabilir. Ve Instagram'ın bu yaptığını etik bulmuyor olabilirsiniz, mantıksız buluyor olabilirsiniz, iğrenç bir davranış olarak buluyor olabilirsiniz ve neticesinde bu platformdan nefret edebilirsiniz. Bu platformu bir daha kullanmak istemiyor olabilirsiniz. Bunların hepsi sizin en doğal hakkınız. Fakat yasaklamak doğru bir davranış değil. Şöyle düşünelim mesela, vefat eden Hamas lideri suçlu olarak görülüyor. Hangi suçtan suçlu olarak görüldüğünü biliyorsunuz. Bizim ülkemizde de nefret edilen aynı suçu işlemiş bir insan var. Örnek veriyorum X ülkesi. X ülkesinin yetkilileri sürekli olarak Abdullah Öcalan'ın fotoğraflarını paylaşıyor olsa, Instagram'da dese ki hayır efendim bu bir suçlu ve ben bu
Arkadaşım WhatsApp'tan mı banlandı? O ne lan?
<laughs> Yok artık.
İlk defa duydum. Almanya selamlar sol oyuncu hoş geldin. N- Nasıl olabilir öyle bir şey ya?
Fazla hesap mı kullandı acaba durmadan?
Ne yapmış olabilir oğlum? Bir insan WhatsApp'tan neden banlanır? Banlanıyor mu? Var mı öyle bir şey?
WhatsApp çalışan eski sevgilisi.
Salak saçma şeyler yapıyor. Ne yapıyor olabilir oğlum WhatsApp'ta? Ne grubu açtı acaba? Aa doğru. Ha gruplarda. Ha. Abla ben de banlandım. Bir numaradan üç hat açtım.
Bu fotoğrafları kaldırıyorum.
Hı hı.
Türkiye'nin bu durum hoşuna
Sen dediğim şey.
Serap hoş geldin.
gider mi gitmez mi? Cevap bence çok belli. İşte Instagram'ın yaptığı tam olarak bu. Ha, Instagram tarafında Abdullah Öcalan hususunda bir sıkıntı olduğunu biliyorum bu arada. Ki Abdullah Öcalan paylaşımlarıyla alakalı problemler de muhtemelen bu görüşmelerden sonra çözülecektir. Bakın durum tam olarak bu arkadaşlar. Bu arada şunu peşinden belirtmek istiyorum. Bakanın açıklamalarını gerçekten çok naif buldum. İlk defa da kendisini bu arada bu açıklamalarıyla beraber tanıdım. İyi bir insandır, iyi bir insan değildir hiçbir fikrim yok. Ama ve lakin bu açıklamalar gayet tatlı bir üslupla yapılmış. Bence yaşı gereği biraz az bilgi içeren fakat sonuç olarak doyurucu açıklamalar. E finalde de bir bakıma benim ilk videodan beri söylediğim şey
Kankacığım finalde açılacak mı açılmayacak mı? Ben bunu öğrenmek istiyorum.
bakan da söylemiş oldu. Arkadaşlar Instagram her an açılabilir. Belki yarın açılabilir, belki yarından daha erken açılabilir. Ama açılacak, merak etmeyin. Bu arada açıklamaların devamında TikTok'la alakalı herhangi bir hareketlerinin olmadığını da belirtiyor.
Hemen bakıyorum bir dakika.
Bu da güzel bir gelişme. Yani ben açıklamalarda gerçekten bir problem göremedim. Bence temiz açıklamalar. Evet, gerçekten günün ilk videosunda gergindim ama günün kapanışını güzel ve tatlı yapıyoruz. Hakikaten bu kadar stresli, bu kadar gereksiz kaosla geçen bir haftanın ardından Cuma'nın kapanışı geçen Cuma gibi olmadı. Ne diyeyim, umarım bir an evvel açılır ve bir an evvel insanların bu stresi, insanların bu sıkıntısı çözülür. Yarın yeni videoda görüşmek
Açılsa da milletin tatilini izlesek.